Evet saymıyorum.
4.
2, 4.
Nerede adam?
Nereye indiğini hiç görmedim abi, biliyor musun?
Vallahi ben de görmedim.
Yukarıya indiler. Geldi biri burada.
Bayağı iyiydi adam. Bayağı iyiydi de nasıl düşmedi ya? Geç. Benim şey
Lan buraya gelmiş lan.
Buradaki düştü. Başka nerede var?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu eve gelmiş adam. Şu evde adam bak. Bir tanesi görebiliyorsunuz oralardan.
Önde önde.
Yavrum.
Ya öyle bir geliyor ki sanki <laughs> önde kimse yok.
Yani.
Geri zekalı yok.
Buradaki adam kalktı. Mavi de adam var.
Tamam.
Tamam.
Biri düştüydü, kaldırdılar.
Ладно, лучше забей.
Nerede düştü?
Yerden atladı adam.
Nerede lan?
Nereye?
İşaretim ben.
Ha.
Geliyor bak. Sol geliyor yerden sonra.
Gel. Duvar arkasına gelecek, dur.
Buldum buldum.
Tamam ben duvar arkasında.
Dur canım, dur. Dur. Tamam.
Düştü. Bu düştü.
Güzel. Yukarı. Hadi oğlum. Hah.
Onu da bitirdiler.
Gitti mi?
Bitti.
Bitti gitti.
Nerede? Bunlar tepede mi çatışıyorlar sanki?
Aynen. Adamını kaldırmaya geldi orada dediler.
O ne lan? Kafama biri indi.
Çalarım abi.
Oğlum benim üstümde adam mı var lan?
Aynen üstünde adam var ha. Bitirdi reis ya. Arabayla nasıl geliyor lan? Taklatarak geliyor vallahi adam var ya.
Bana geliyor. Çok yediydi o ya.
Ne atıyor? Lan bir dur lan, bir dur lan. Ulan şey ettim ya.
Heh. Hadi bir daha göster.
Nereden sıkıyor ya?
İşaretimde.
O nerede ya?
Arkanda. Nereye lan? Sen neredesin ki?
O oynadı değil mi Erdem orada?
Kim? O gitti ya. Biz şu tepeye oynayalım diyeceğiz ama burası sıkıntılı.
Nereden sıkıyor lan?
Önümüzde önümüzde bak önümüzde.
Ha burada. Yeşilde.
Bir tane daha çalarım.
Hayır, sarıyı sıkıyor. Sarıya işaret ediyor. Düşman var diyor sarıda.
Sarıda mı?
Ha.
Allah Allah.
Ah. Çok vurduydum.
Çok, ben de az öncekine çok vurduydum ama
Ben ona nispeten dedim zaten.
Adamlar geldi.
Sana mı geldi lan?
Aynen sabahtan beri adam vuruyordu lan şerefsiz. Daha var mı?
Geliyor geliyor. Geliyor.
Senin Allah belanı versin. Nerede yatıyorsun?
Arkadan bir tane motorlu gelecek.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Nerede Turan?
Tam işaretim Eyüp.
Canı az. Öldü mü? Öldü, helal be.
Arkada da adam var yalnız lan.
Boş ver gel. Hemen al kalk. Bir numara da mı öldü?
Yo.
Yok.
Herkes bitti ya.
Yukarıda.
Öldü hepsi.
Bir motorlu vardı arkada.
Öldü öldü. Onlar bak bu takım bitti.
Tamam dur.
Adam gel.
Ben
Yok.
Yok yok. Adam yok. Bak. Şurada çukur var ya bir tane. Kimse yoksa oraya duralım.
Tamam.
Arkası dolu değilse inşallah. Yavaşla. Buradan bir tur bakalım buraya. Oradan sola açık kalır mıyız? Kalırız. Buraya durak. Aa burası bu. Ama alan dışı burası.
biraz geleyim de alan dışı.
Tamam.
Orası iyi yerden ya, iyi iyi orası.
Solda açık kalacağız oradan. Onun için diyorum. Lan bir git. Bence orada durma.
Burada.
Durma durma durma. Turan durma.
Burayı bak, şuraya gideyim bak şuraya.
Burada bizi rahat bırakmazlar. Buraya oynayacağım abi mecburen. Gel.
Bir dakika bir basıp geliyorum.
Bak oğlum nereden sıkıyor? Görmedim ben seni. Bir şey düşüyor lan yukarıdan.
Şey,
Drop düştü.
Drop düştü evin üstüne.
Burası iyi şimdilik. Şurada adam var mı?
Evde adam var mı la evde?
Burası temiz benim bulunduğum yerde. Şu evde adam var mı merak ettim.
yeşil adam var.
Hangisinde?
İşaretimde. Yeşil ağaçta.
İşte siktir et. Ay, evde adam var mı? Camları kırılmış. Kırık gibi duruyor.
Bunlar alan dışı kaldılar yalnız. Abi şu eve gireceğiz mecburen.
Evdekiler alan dışı kaldı lan, ne yaptın?
Bunlar kaçtı. İşaretledim ya yeşil. Alan var. Kaçtı içeri doğru.
Gençler bana bir acil kırık çünkü.
Burası temiz abi. Şuraya da bakayım.
20 oldu.
Evet, Allah ne verirse basacak şimdi ya.
Her ihtimale karşı. Adam geldi. Şurada. Altımızda adam var ha. İki kişi.
İçeri gir Turan.
Lan şeyin yüzünden vuramadım anasını satayım.
Böyle bir şey yok ya.
I'm safe, I'm safe.
Kaldır.
Kimi kaldırayım? Önce Turan'ı kaldırayım, dur Turan.
Kimi Eyüp'ü kaldır işte, birini kaldır.
Okey. Okey.
Arada vurdu beni ya.
Wait. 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 Ben soldan tutacağım.
Eyüp sen ama Erdem sen burada adam öldü mü?
Düştü.
Arka gelirse çok güzel olacak.
Adam yukarıdan geliyor.
Benim vurduğum öldü.
Oo.
Ha iyi.
Alandalar. Bir tane de solda var. Üçü de öldü. Bir tane daha vardı solda.
Nerede bunlar?
Kaç kaldı ki ya? Daha çok var lan. 6 kişi var. Bunlar öldü.
Alana mı öldü lan bunun diğeri? Aşağıdakiler mi kaldı abi?
Galiba.
4, 8 kişi daha var.
6 kişi var ya.
Aşağı arabadaki de vardı ya Eyüp.
Ha, o var tamam. 4, 8 2 kişi daha var abi.
Üf, alan dışı kaldık ya.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Sol şu evde mi adam var lan yoksa?
Abi bir de alan geldi biliyor musun? 30 saniyemiz var.
Solda gitsek mi lan?
Adamların önünü kapatıyorum.
Sis lazım bize bolca.
Bende yok ya.
Ben evet istiyorum ya.
Bu alan mı lan? Değil lan.
Aa, adam önünüzde.
Şuraya bomba atacağım ya.
Adamı gördüm, adamı gördüm. Adam burada. Yeşilde.
La dur abi.
Yeşilde mi? Tamam, bu bitti. Orada. Düştü.
Mavi de var, mavi de.
O da düştü. Eyüp önüne dikkat et. Helal be.
Süper.
Şu ablayı kaldır.
Ablam ben kaldırırım.
<laughs> Ya yapma bunu ya.
<laughs>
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 Evet ya.
Benim ne lan bir taneymiş. Oha! İnşallah kaydetmemiştir.
Hı hı.